Yenilikçi fikirleri Türk Telekom bilgi birikimi ve teknolojisiyle büyütüp hızlandırmak için tasarlanan pilot, Eylül 2013'te uçuşa geçerek Türkiye'de bir ilke imza attı. 3 pilot döneminde 40 üniversite ve Teknokent ziyareti gerçekleştirildi. 1000'e yakın başvuru alındı. 100'ün üzerinde girişimle yüz yüze görüşme yapıldı. 30 girişim başarıyla mezun oldu. 220 saat eğitim verildi. 240 saat mentorluk imkanı sağlandı. İlk dönem Mobiroller, Kübik FM ve Peak, ikinci dönem Marvin, Vitrin Gez ve Temizlik Yolda projeleri ek yatırım ve Silikon Vadisi turu ödüllerine hak kazandı. Jüri özel ödülü kazanan ZAP, pilotla TechCrunch Disrupt Londra konferansına katıldı ve özel ödül kazanan ekip oldu. 12 pilot girişimcisi pilotla Silikon Vadisi'ne uçtu. 18 günde 54 toplantı yapıldı. Girişimler, teknoloji şirketleri, girişimcilik ekosisteminin önemli kuruluşları ve yatırımcılarıyla görüşüp Stanford ve Berkeley üniversitelerinde girişimcilik derslerine katıldılar. Girişimlere toplam 750 bin lira sermaye desteği sağlandı. 8 girişim yatırım aldı. Bir girişim Türk Telekom grubu tarafından satın alındı ve ürünleşti. 6 girişim Türk Telekom'la iş ortağı oldu. 8 girişimin Türk Telekom'la ticari işbirliği süreci devam ediyor. Kemerlerinizi bağlayın ve pilotla uçmaya hazır olun.